Zafer Kulesi, Atatürk Kahvesi var aşağıda. Tabii. Sular müzik. Evet, buradan da aşağı merdivenden ilerleyelim. Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Ay, ayağımız. Evet. Neymiş? Oradan da zaten şöyle yürüme. Çarşısının ikinci çarşısı burası. Aşağı iniş. Tabii çarşı meydanları. İşte yolda. Hava işte güzel oldu. Tamam. Evet. Ardından böyle gezinti. Yöresel yemekler. Evet. Seyitoğlu eşya aldık. Hediyelik eşya. Köy ürünleri. Ha, buradan şuradan şey alacağım. Sirke alacağım. Sirkeden evet. Hoşça kalın.